Parti binasında olan basın açıklamasını bir anda buraya çevirdiniz.
Vali Bey, yani bu arkadaşların yaklaşımı farklı. Bu arkadaşlar herhalde rahatsızlıktan zevk alıyorlar.
Yaklaşımımız farklı değil bizim.
Ha yirmi metre var diyorum, sizden rica ediyoruz. Yani bir belediye başkanı aramış. Yani ya ayıp bir şeydir Vali Bey. yirmi metre. Yani sizden rica ediyorum Vali Bey, beş dakika bekliyoruz. yirmi metre kalmış diyorum. Bak Vali Bey yirmi metre. Vali Bey zaten kuralsa kural aşılmış, yirmi metre, bir kilometre yürümüş.
Ne ki net olarak biz de ona göre tedbirlerimizi alalım.
Basın açıklaması yapıyor. Ya basın açıklaması yap. Basın açıklaması yapalım.
Yapacağım. Parti binası önünde yapacağım dedim. Doğru mu? Parti binası önünde demedim mi? Nasıl fark etmiyor? beş yüz metre yol kapatıyorsun ya. Kapatamazsın bunu.
Ama şimdi bir saat siz kapattınız.
Hayır. Hukuka aykırıdır yol kapatmak.
Cumhuriyet Meydanı'nı hepsini kapatmışsınız.
Kapatmadım bak, araçlar geçiyor. Yerinize.
Dinle, dinle.
Müdahale şeklinde kapatın.
Vali şey, müdür bey.
Hayır, bu saatten sonra konuşmuyorum. Grubu da. Kapatın. Volkan geri çekil.
Bir dakika bekleyin.
Arkadaşlar. Mustafa maskeyi tak.